Adıyaman'da Çok Okuyan Çok Gezer kitap okuma projesiyle en çok kitap okuyan 200 öğrenci 3 gün boyunca İstanbul'u gezdi. 61 öğrenci arasında sıyrılan 200 öğrenci kentin tarihi ve turistik yerlerini ziyaret etti. Boğaz turuyla İstanbul'un ihtişamını gören öğrenciler bu sırada halay çekerek eğlendi. Öğrenciler gezi için mutlu olduklarını ve eğlenerek öğrendiklerini söyledi.
Zor kitaba bela kirin, zor ya nêzîka 6000 zor ya xwend va kitana me va kitana jî sınav kir. Vê sınavê de êk derece kirin va zor nemandin me li İstanbulê em çat dikine.
Berê va gencê me, mencê me va dana ti dera nedûn. Almanya me gir Mêrsîn û me çito kêf dikir. Me zewaşekî xwe dikirî em diçûn diketin dengiz. Zewaş û pênîr me dixwarin. Ê teze çok şükür tene li va dana li tekne siyorduna otele radimadina gi belaşa.
İlk olarak Dolmabahçe Sarayı'nı, Kabataş Erkek Lisesi'ni ve Galatasaray Adası'nı beğendim. Diğer yerleri de beğendim ama en ilgimi çeken yerler buralar oldu.
Defa geliyorum. Topkapı Sarayı'nı gezdik. Sultanahmet Camisi, Ayasofya, Eyüp Sultan. Buraları böyle gezdik. Tekne turu inanılmaz zaten. Bayağı bir beğendim. Çok güzeldi.
Çok Okuyan Çok Gezer projesi kapsamında burada bulunduğumuz için hepimiz çok mutluyuz. Ben ve kardeşim de. İkimiz de sınava hazırlandık ve şansı ikimiz de kazandık. Çok güzel bir projeydi. İstanbul bilgilendik ve kültürlendik. İkimiz de mutluyuz.
İstanbul'a hem bu şunu tarihi, şunu bare, şunu cami mami هم گراندن. Amçın Ayasofya, amçın Eyüp Sultan Camii, amçın Topkapı Sarayı, amçın odana.
Me de kitap xwendin.
Hûn li İstanbulê çûn ku derê?
Em çûne Ayasofya, Sultanahmet'e, Topkapı. Her gem gerine.
Em çûn Dangizê, hîngo em çûn Cumî, em digerine.